Neredesin? Fatoş! Ama nerede bu pasaklı be? Bir tane koyacağım şöyle. Fatoş!
Buyur Pembe abla.
Gel canım benim. Güzel kızım. Güzel kızım. Senden bir şey isteyeceğim ama bilmem yapabilir misin?
Kız ne demek yapar mısın Pembe abla?
He.
Hemen yaparım. Senin isteklerin başımın gözümün üstüne yeri vardır Pembe ablam benim.
Aa canım, ben de tam onu istiyordum.
Anam! Anam! Anam gözüm!
Sen bir de başım üstüne demiştin değil mi canım?
Aman Allah'ım Allah'ım.
Dur bakayım. Ben nerede sopamı? Ay, sopamı buldum. Al anam, bu da başının üstüne ya.
Anam! Anam! Karı manyaklaştı anam.
Bakayım. Güzel oldu mu? Ay kanıyor, ay kan. Vallahi şırıl şırıl kanıyor, güzel oldu. Anam sen kan grubun neydi?
Ne vurursun? Bak, bak gözümü açamam.
Ay kızım, ben senden bir şey isteyeceğim dedim ya. Dayak yemeni isteyecektim. Sen de ben daha söylemeden hemen kabul edince ben de direktman girdim olaya tabii. Şimdi dur, ben bir de sana tokat atayım şöyle.
Aa, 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 ya kız ana ne yapıyorsun? Kız ana ne yapıyorsun kızcağıza? Ayıp ya. Ya kendi kızına fiske bile atmazsın. Ama bu el kızını döversin ya. İnanamıyorum ya.
Kim demiş fikse bile vurmam diye.
Aa! Aa gözüm!
Bak attım sol aparkatı, gördün mü?
Gözüm! Aa gözüm ya kız ana ne yapıyorsun ya? Gözümü patlattı be.
Gerçekten kudurdum ha.
Aa, aa,
Vallahi.
ay kolum! Aa, aa!
Çok güzel oldu. Güzel oldu.
Kız Fatoş. Ya ne oldu bu gacıya böyle ya?
Acıyor. Ay ne bileyim ben. Cinnet geçirir herhalde bu gacı.
Durun bakayım, dur bakayım, bakayım size. Olmadı.
Olmadı.
Bir şey eksik anam. Nerede makas? Ya gel bakayım, gel buraya şimdi. Ha.
Aa!
Ay!
Aa kesti! Ay kesti!
Ay!
Kesti! Sultan!
Ay kız ana!
Kesti! Sultan kesti!
Ya kız ana ne yapıyorsun be?
Allah!
Ay kız ana yaparsın. Ay!
Şimdi, şimdi, şimdi oldu ana.
Aa! Aa!
Ha, şimdi, şimdi, şimdi.
Aa! Ay kız ana ne yapıyorsun böyle ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Ha, şimdi oldu. Ha. Gerçekten de tam istediğim gibi oldu. Yürüyün şimdi benle.
Aa!
Yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Nereye kız, hastaneye mi?
Sen yürüyün hastanesi kızım. Siz yürüyün, yürü.
Aa!